Ve bu şekilde yöntemin hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde öğrendikten sonra son birkaç dersi, 2 ya da 3 dersi inşallah canlı bağlantı eğitimlerinde koçlukla ilgili bilgiler vereceğim ve uygulamalar yapacağız. Birbirinize uygulama konusunda bu yöntemi. Onları da çalışacağız ve sonrasında da canlı eğitimler bittikten sonra da Kasım ayında arada sizin uygulamalar yapmanızı isteyeceğim bir dönem olacak. Yüz yüze eğitime geçeceğiz. O da 2 tam günlük bir eğitim olacak. 2 tam günlük eğitimde fiziksel olarak birlikte olacağız ve o eğitim esnasında da birbirinize öğrenciler uygulamalar yapacak. Bazı aile dizimi uygulamalarını birebir göstereceğim grup olarak da bağlantıları keşfetmek adına sorularınızı alacağız. Sizlerin uygulamalarını hep birlikte göreceğiz. Ben orada olacağım ve sizin uygulamalarınızla ilgili sizlere geri bildirimde bulunacağım. Eksikleriniz, gedikleriniz varsa bunları tamamlayacağız ve canlı eğitimde bittikten sonra sizin kişilere uygulama kısmını da almış olacaksınız ve sonrasında da sizlerin 2 adet uygulamanızı daha fazla yapabilirsiniz ama ben 2 tanesini değerlendireceğim. Sizin yaptığınız seansı kaydedeceksiniz ve o kaydettiğiniz seanslarla ilgili ben size birebir süpervizyon vereceğim. Diyeceğim ki şurada şuna dikkat et, burada şunu eksik yaptın, şunu şöyle yap, bunu böyle yap vesaire gibi. Dolayısıyla iki bireysel seansınızı da izleyerek size geri bildirimde bulunacağım. Eksiklerinizi tamamlama şansınız olacak bireysel olarak ve sonrasında da bunları da tamamladıktan sonra tamam sen hazırsın dediğimiz noktada sertifikalarınızı vereceğiz ve muhtemelen, yani tahminim o, sizin çalışma hızınıza ve ilerleme hızınıza bağlı olarak yılbaşı gibi, yani 2026 başı gibi de artık seanslar vermeye başlayabilecek hale geleceksiniz. O süreci de ben size önerilerde bulunacağım. Bu arada grup desteği de vermeye devam edeceğim. Grup olarak da size sorularınızı paylaşabileceğiniz, size destek vereceğim.